Evet, e, katılım endeksi ve arındırma iki videomuzda karşınızdayız. İlk videoda biliyorsunuz bu işin tarihçesine birazcık değinmiştik. İkinci videoda artık katılım endeksinin ne olduğunu görüşeceğiz. Bunun üzerinde istişare edeceğiz. Ee, burada bazı endeks karşılaştırmaları yapacağımız için e, uyarı metninizi okumanızı öneriyorum. Burada anlattıklarımız e, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece eğitim amaçlı bildiklerimizi paylaşıyoruz. Katılım endeksi bildiğiniz gibi bizim gibi faiz hassasiyeti olan yatırımcılar için en önemli yatırım araçlarından bir tanesi. Özellikle kar payı alması noktasında yapabileceğimiz tek yatırım diyebiliriz. Dolayısıyla katılım endeksini şöyle genel olarak bir incelememiz ve bilmemiz gerekiyor. E, payları Borsa İstanbul'da işlem gören şirketleri katılım esaslarına göre değerlendirerek katılım esaslarına göre yatırım kararlarını veren bireysel yatırımcıların katılım esaslarına uygun faaliyet gösteren şirketler arasında seçim yapabilmesi, şirketlerin katılım esaslarına yönelik farkındalıklarının artması ve katılım finans sektöründeki fonlama imkanlarından daha fazla yararlanabilmeleri amacıyla Borsa İstanbul tarafından oluşturulan endekslerdir katılım endeksleri. İlk videomuzda hatırlarsanız kısaca değinmiştik. İslami şirketlerin güçlenebilmesi için, büyüyebilmesi için bunların fonlanabilmesi gerekiyordu. İşte bu fonlamayı yerine getirebilmek için kurulmuş endeksler bunlar. Ee, burada takip edeceğimiz yer, e, herkese söylüyorum, bütün bilgileri kaynağından takip etmeliyiz. Yani paylaşımlardan ben dahil kim olursa olsun herhangi birinin paylaşımlarından değil, ana kaynağına gidip ana kaynağından öğrenmemiz gerekiyor. Katılım endekslerinde Borsa İstanbul nokta com'a gittiğimizde sol tarafta endeksler var. Burada alt tarafta katılım endeksleri yazıyor. Bunu tıkladığınızda katılım endeksleri bölümü açılır. Burada e, katılım endeksi ile ilgili bilgilerin hepsi var. Burayı bir kere okumanızı önermiyorum çünkü gerekiyor. Mecbursunuz bunu okumaya. Yani buradakileri okumadan, bilmeden yatırım yapmanız doğru olmaz. Eğer bu konuda hassasiyetiniz varsa bunları öğrenmek için zaman harcamak zorundasınız. E, burada işte endekse giren çıkan şirketler var. Bir şirket hemen endekse giremiyor. Biliyorsunuz belirli bir süre işlem görmesi gerekiyor. Borsa İstanbul e, bunun takibini yapıyor. Uygunluk olduğu anda da buraya ilgili duyurular bölümüne ekliyor. E, burada şirketlere sorulan soruların formları var. Endeks kuralları var ve şurada da tıkladığımız zaman e, katılım endeksine uygun olan şirketlerin Excel halinde dokümanı var. Burada da yine kendi içerisinde BIST tüm, BIST yüz, BIST elli ve sürdürülebilirlik olmak üzere ayrı ayrı şirketlerimizi hangileri uygun olarak görebiliriz.
Bunları görün diye açtım ki bütün verilerini size kaynaklarını göstereceğim. Aklınızda eksik bir şey kalmasın. Yine endekslerde yer alacak şirketleri belirleme çalışmalarında biliyorsunuz bir fıkıh kurumu vardı. İlk videomuzdan hatırlayın. Bir fıkıh bölümü vardı. Bir de veriyi inceleyen, e, uygunluğunu denetleyen bir kurum vardı. Burada endekslerde yer alan e, bilgilerin Türkiye Katılım Bankaları Birliği Danışma Kurulu tarafından e, oluşturulan bir pay senedi ihracı ve alım satım standardı var. Yani İslami hususlara uygunluk noktasında ilk videoda genel bir tanımı anlatmıştık. Burada da ülkemizde e, uygunluğu durumunda hangi standartlar baz alınıyor, bunları gösteren bir doküman var. Bunu da yine aynı sitede gösterdiğim yerden açabiliyorsunuz. Hemen bunu da açalım, bir görelim. Çünkü bu bizim için en önemli doküman. Hani anayasamız diyoruz. Bu da bizim yatırım yapabilmemiz için katılım endeksindeki anayasamız. Bunu da okumalı ve buna hakim olmalıyız. Gördüğünüz gibi burada bütün kurallar var. Hangi kurallara uygun olacağı, hangi durumlarda nasıl işlemleri yapacağı tek tek yazılı. İşte endekste, endeksten çıktığında bir şirket ne yapmamız gerekiyor gibiye kadar burada her şey var. Bunu da mutlaka okumamız gerekiyor. Yine standartta açıkça yer almayan, yani demin açmış olduğum anayasamız dediğim standartlarda olmayan bir şey bulunursa bu da yine şirketlerin, yatırımcıların veya diğer ilgili tarafların soruları danışma kuruluna iletmesi halinde orada incelenerek bir cevap veriliyor ve bu değerlendirmeye göre de işlem yapılıyor. Şimdi e, katılım endeksinin eleme kriterlerine baktığımızda e, söylemiştik zaten dört aşama. E, ilk aşamada endeks dönemi başlangıcı itibariyle yıldız pazar, ana pazar veya alt pazarda yer almayan şirketler kapsam dışında bırakılıyor. Yani birinci eleme kriterimiz katılım endeksine dahil olacak şirket yıldız pazarda, ana pazarda veya alt pazarda olmak zorunda. İkinci aşamada şirket paylarında, infial senetlerinde kar veya tasfiye payı imtiyazı olarak maddi açıdan ve doğrudan diğer pay sahipleri aleyhine olan imtiyazları bulunan şirketler kapsam dışı bırakılıyor. Yani hep söylüyoruz katılım endeksinde imtiyazlı şirketler olmaz diye. İşte bu yüzden burada maddi açıdan bir pay sahiplerinin aleyhinde işlem olmasına sebebiyet veren imtiyaz var ise bu şirkette katılım endeksi dışında kalıyor. Üçüncü aşamada İslami kurallara uygun olmayan şirketler, burada maddeler olarak var, tek tek okumama gerek yok. Bunlara uymayan şirketler de kapsam dışında bırakılıyor.
Dördüncü aşamada söylediğimiz gibi mali açıdan şirketlerin belirli oranlara kadar biliyorsunuz izinleri vardı. Bu izinler belirtilmiş. İşte faaliyetlerinden elde edilen gelirleri yüzde beşi aşmaması gerekiyor. Yine mali tablosunda yer alan faizli varlıkların ortalama piyasa değeri veya toplam varlıklarından büyük olana oranı yüzde otuz üçü geçmemesi gerekiyor. Mali tablosunda yer alan faizli borçların ortalama piyasa değeri veya toplam varlıklardan büyük olana oranının yüzde otuz üçü geçmemesi gerekiyor. Bunlar bir önceki e, katılım endeksi sitesinde arındırma oranları olarak gösteriliyordu. E, burada şu anda e, gö- görünmüyor Borsa İstanbul'un sitesinde ama şöyle bir şey yapılmış. Eğer bunlara uygun değilse zaten oraya koymuyorlar. Dolayısıyla e, eğer bir şirkette bunların dışında bir eylem varsa, yani uygunluk olmama durumu varsa orada hemen endeksten çıkartılıyor. Dolayısıyla burada hani yüzde otuz birdi, yüzde otuzdu, yüzde yirmi dokuzduyu göremiyoruz. Uygun veya uygun değildir olarak görebiliyoruz. Diğer bir hususta madde olarak geçmiyor fakat önemli olduğu için koydum onu da buraya. Şirketlerin soru formlarında yer alan mali döneme ilişkin sorulara sınırlı dahi olsa bağımsız denetimden geçmiş en son yıllık veya altı aylık mali tablolarını esas alarak cevap vermeleri gerekmektedir. Soru formlarına giriş yapmayan veya eksik giriş yapmış şirketler ihtiyatlı yaklaşımla söz konusu kriterleri sağlayamadığı varsayılarak kapsam dışı bırakılır. Esas sözleşmesinde standarda uygun faaliyet göstereceğini açıkça beyan eden şirketler ise endeks kapsamına uygun bir pazarda işlem görmeleri halinde ilave bir kritere bakılmadan dahil edilir. Şirketlerin dönemsel değerlemelere dahil edilmesi için değerleme dönem sonu itibariyle en az yirmi işlem günü işlem görmesi gerekir. Yani yeni halka arz edilen bir şirketin de e, endekse uygunluğunun denetlenebilmesi için yirmi işlem günü işlem görmesi gerekiyor. Eğer siz kendiniz bilançosunu inceleyip bilgi alıp işte halka arz dokümanlarını inceleyip oradan uygundur değildir'e karar verebiliyorsanız e, orası kendiniz alıp halka arzlara girebilirsiniz. Fakat ben onları yapabileceğime inanmadığım için burada işlem görmesini ve uygunluğunun Borsa İstanbul tarafından verilmesini bekliyorum. En çok sorulardan sorulan sorulardan biri de bu. Hazır gelmişken açıklayayım. E dediğim gibi burada veriler dışında da şirketlere bazı sorular soruluyor ve eğer şirketler bu sorulara cevap vermezlerse ihtiyat kavramında bu şirketlerde endeks dışında bırakılıyor. Yani gördüğünüz gibi çok kapsamlı bir eleme var. Yani bu elemelerden geçtikten sonra hatırlayın işte beş yüz küsür şirketimiz var. yüz altmış beşlere kadar düşüyor. Hatta daha da düşüyor. Dolayısıyla bu gerçekten çok güçlü bir elememiz olduğunu gösteriyor. Biz bunlar içerisinde de hatta kendimiz eleme yapabiliriz.
Peki yurt dışında bu işler nasıl? Onlara baktığımızda işte yurt dışında da e, demiştim her ülkenin e, belirli kriterleri var. İşte atıyorum Malezya'daki uygulanan kriterler bunlar. Dow Jones'ta uygulanan kriterler bunlar. İşte katılım endeksi olarak bizde uygulanan kriterler bunlar. Genelde en ağır uygulamalar şu an için ülkemizdeki katılım endekslerinde var. İşte baktığımız zaman bazı ülkelerde mesela silah ve savunma sanayine izin verilmiş. Bazı ülkelerde verilmemiş. Bizde de mesela son dönemlerde e, ülkenin güçlendirilmesi, sonuçta ülkenin askeri gücünün de işte son savaşları görüyoruz. Kendini savunabilmesi için güçlü olması gerekiyor. Burada mesela bizim ülkemizde de e, silah ve savunma sanayinin son dönemlerde izin veriliyor. Önceden yoktu. E, işte baktığımız zaman bazı ülkelerde reklamcılık ve medyaya izin veriliyor. İşte e, başka işlemlere izin veriliyor. Bizde verilmiyor gibi gibi her ülkenin kendi içerisinde kriterleri var. Şöyle şimdi e, katılım endeksiyle normal endeksleri bir karşılaştıralım. E, gördüğünüz gibi burada BIST yüz ile katılım endeksinin bir karşılaştırmasını görüyoruz. Ee, yine BIST'in elli, yüz ve otuz endeksinin ziraat portföyü katılım endeksiyle bir kıyaslamasını görüyoruz burada. Gördüğünüz gibi bayağı bir fark var katılım endekslerinde. Yine e, katılım endeksinin en önemli şirketlerinden BİMAŞ. Yani hiç çıkmadı şu ana kadar endeksten. E, dolayısıyla katılım endeksi yatırımcıların e, en çok üzerinde önem verdiği şirket. O yüzden onu örnek aldım. Onun da BIST endeksleri karşısındaki tüm yıllardaki durumuna baktığımızda muazzam bir zaferi var. E yine beş yıllık sürece baktığımızda aynı endekslerle yine BİMAŞ'ın üstün olduğunu görüyoruz. üç yıllıkta da yine BİMAŞ'ın üstün olduğunu görüyoruz. Tabii bunu e, siteye girerek orada kendiniz de istediğiniz kadar karşılaştırabilirsiniz. Ama baktığımızda genelde katılım endekslerinin sanki bir tık daha iyi olduğunu e, görüyoruz. Bunu da ben şuna bağlıyorum. Hani faiz geliri olmadığı için veya faizli kazançlardan gelirler elde etmedikleri için e, satışlarını arttırmak, bu satışlarıyla beraber de karlarını arttırmak zorundalar. Buna yönelik bir çalışma e, sistemi uyguluyorlar haklı olarak. Bunun da gelirlerini daha arttırdığını, şirketin daha da büyüyüp yayıldığını, e, bunun karşılığında da diğerlerinden daha çok e, getiriler elde ettiğini açıkçası düşünüyorum. E, katılım endeksi ile ilgili de anlatacaklarımız bu kadar. Aslında basit. Sadece belirli dokümanları arkadaşlarımızın incelemesi gerekiyor. Ondan sonra zaten kafanızda herhangi bir soru kalmayacak. E, Allah'ın izniyle katılım endeksiyle ilgili bir arındırma videomuz kaldı. Onu da paylaştıktan sonra diğer faizsiz yatırım araçlarına da inşallah tek tek değineceğiz. Arındırma videosunda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.